Rusya'ya ait savaş uçaklarının Suriye'nin İdlib Gerginliği Azaltma Bölgesi sınırları içindeki Nehrulabyad köyüne düzenlediği hava saldırısında iki sivil hayatını kaybetti, on sivil yaralandı. Muhaliflere ait uçak gözlemevine göre Lazkiye'deki Hmeymin üssünden kalkan Rus savaş uçağı sivil yerleşimlere saldırılar düzenledi. İdlib'deki sivil savunma kaynaklarından alınan bilgiye göre kentin batısındaki Nehrulabyad köyünde sivil yerleşim yerine yapılan hava saldırısında biri kadın, biri çocuk, iki sivil yaşamını yitirdi, on sivil yaralandı. Sivil savunma ekipleri yaralıları çevredeki hastanelere kaldırdı. Rus savaş uçakları yeni yılın ilk dakikalarında İdlib, Kensafra ve Cüdeyde bölgesine de çok sayıda hava saldırısı düzenledi. Beşar Esad rejimi ve İran destekli terörist gruplar gece boyu Halep'in batı kırsalındaki Keferamme, Kefertal ve İdlib'in güney kırsalındaki Beynin köylerine karadan karaya atış yapılan silahlarla saldırı düzenledi.